Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiria.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir efsane ol bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Estoril maçımıza devam ediyoruz biliyorsunuz. Şimdi bir önce antrenmana gidelim çünkü ilk on bir şeyimiz biraz azalmış gibi. Geçen bölüm biliyorsunuz tişörtte çekmiştim. Bu bölüm de kazakta çekiyorum. Erzurum'a yaz gelmiyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim arkadaşlar. Yalnız şunu değiştireceğim ya. Çalışmayı düzenle. Yanlışı seçtik. Ee, evet şuraya geçeyim, hemen geliyorum. Yani bayramdan bu yanadır hep kar yağıyor. Şey pardon kar diyorum. Yağmur yağıyor. Yani yağmur yağmayan bir gün yok gerçekten. <laughs> Ya hava da bayağı soğuk. Yağmur yağdı mı çok soğuk oluyor gerçekten. Güneş var. Güneş var ama <coughs> ısıtmıyor. Boşuna yani. <laughs> Güneşin çıkıyorsun karşısına esiyor yani, hava esiyor, üşüyorsun. Anlamadık kardeşim ya vallahi bile. Şu maçtan sonra Lisbon maçımız var. Çok önemli tabii ki. Lisbon'u yenersek şampiyonluğumuz biraz daha hani e, olasılığı artabilir. Çünkü sonuçta Lisbon bizim bir rakibimiz. Porto ile henüz maç yapmadık. Neden bilmiyorum. Porto ile ne zaman maç yapacağız çok merak ediyorum. Kendi evimizde oynuyoruz bugün. N B A geliyor gördüğünüz gibi. Bakalım hoca bugün bizden ne istiyormuş. dokuz rating. Maçı kaybetmeden kazan. Topa sahip olmanın yüzde altmışı. Yani Allah öyle hafif şeyler istememiş. Şu sesi biraz fazla açabilir miyim? Yoğun sesle oynayacağım bugün. N B A pası verdi. Ve <coughs> hastayım arkadaşlar. Biraz hastayım, lütfen kusuruma bakmayın. Weigl. N B A top istedi, aldı. N B A çalım denemesi başarılı değil. Top Pizzi'de kaldı. Pizzi. Darwin. Darwin şuraya oynamadı. Aradan koşuyorum. Şuraya oynadı bana. Çektim pas, pası verdim ama başarılı değil. Kötü bir pas verdim. Bu maçı kayıpsız geçip tabii ki de Lisbon'u deplasmanda yenmek istiyoruz. Zor. Lisbon deplasmanı ama imkansız da değil. Şuraya ben istedim, bana vermedi. Yerde kaldı, bir penaltı falan yok mu? Yokmuş. Alırsın Grimaldo. <coughs> Arada bir öksüreceğim. Lütfen kusuruma bakmayın. Emoji Pizzi'ye verdi. Pizzi orta yapacak. Emoji topu istedi ama Pizzi ortaya yapamadı. Daha doğrusu bırakmadılar. Şuraya reis. Şuraya bak, çok güzel bir orta atacaksın şuraya. Geldi orta. Kafa vuramadım. Joao Mario. Joao Mario. Şuraya oynamadılar. Darwin. Darwin pas verdi. Pizzi. Pizzi golü attı ve bir sıfır öne geçiyoruz.
Şampiyonlar Ligi maçlarımız yaklaşıyor. Onlar bizim çok önemli maçlar arkadaşlar. Real Bet Real bak hep Betis diyorum ya. Abi hep şaşırıyorum. Real Sociedad'ı bence iki turda da yeneceğiz ya. Valla ben takımıma inanıyorum. Ya Chelsea'den de zor değildir değil mi arkadaşlar yani? Chelsea maçını hatırlıyor musunuz ya? <laughs> Ulan iki tane direğe vurmuştum. Emoş topu alabilecek mi, alamadı. Bu arada golü yedik. <laughs> Adamlar yeminle atakları yoktu. Nasıl olduysa beleşe bir tane attılar. Bayağıdır gol yemiyorduk ya. İlk geldiğimde hatırlarsınız, dedim ki ligin en fazla gol yiyen takımı falan olabiliriz. Hem en çok gol atan hem de en fazla gol yiyen takımı, ama şu anda ligin en az gol yiyen ve en çok gol atan takımıyız. Emoş topu aldı. Evet, konsantrasyon eksikliği yaşıyoruz. Onun farkındayım. Biraz kötü başladık maça. Bu arada çok etkili geliyorlar. Kaleciyi çıkardım. Şaka gibi iki bir oldu ya. Oğlum bu maçı yenilmememiz lazım. Bundan sonra Lizbon'la oynuyoruz ya. Kendinize gelin arkadaşlar. Ver. Darwin, Everton, Joao Mario, Emoç, Pizzi. Emoç top istedi. Alamadı topu. Tavares, Pizzi, Weigl, Pizzi. Şimdi topu aldım. Pasta verdim. Bir daha verebilecek miler? Abi adam gibi pas verin ya. Şu maçı kazanmamız lazım ha. Şimdi top bana verdi. Ben hemen oynadım. Weigl, Darwin, Emoç. Emoç Everton'a inanılmaz bir pas. Everton şuraya. Bana verdi ama daha bilmiyorum, kötü pas mı istedim falan ama. İlk yarı bitti maalesef. İlk yarı iki sıfır. Yenil, iki bir yeniliyoruz. İkinci yarı maçı çevirmeye çalışacağız. Önemli bir maç. Bunu yenilmememiz lazım. <clears throat> İkinci yarıya onlar başladı. Haydi bismillah diyoruz. Biraz ya top bizde de atak konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Fazla mı geri geldim acaba ilk yarıda ya? Düşünüyorum da yani pek de geri gelmedim. N B A pası verdi. Darwin'e uzun bir top. En azından kazanalım ya. Darwin bana oynadı. Hayret, şaşırtıcı. Emoç çok yumuşak, çok kötü. Yok abi bugün formumda değilim ya. Öyle şut çeker mi N B A ya? Ben kendimi tanıyorum. N B A havadan top istedi. Vermediler. N B A topu aldı şimdi. Plase'yi vurdu. Bir plase kaleci son anda. Dakika elli beş dakikalar ilerliyor. iki bir yeniliyoruz. Joao Mario oyundan çıktı. Boku yedik. Şimdi bana oynadılar. Florentino'ya oynadım. Florentino çok güzel bıraktı Everton.
Everton. Everton. Mal gibi topu ayağında bekletme. Pası veriyorsan ver ya. Topu aldım. Sağdan niye kimse gelmiyor? Pizzi içeri girmiş. Pizzi bir daha aldım. Vurdum. Kaleci inanılmaz çıkardı. Kaleci inanılmaz bir kurtarış yaptı. Abi pas versene. Ah. Yakın olsaydım seken topa vurabilirdim bu arada Darwin. N B A topu aldı. N B A heyecanlandı, ne yap? Yuh. Kırmızı kart net, tartışmasız. Sarı verirse ayıp eder. Sarıyı çıkarma seni gebertirim hakem. Ya bir defol git ya. Vallahi yaptığı ayıp ya. Ya Pizzi sen de bir boktan anladığın yok. Topun başına geçiyorsun dayım ya. Ver bana. N B A topu aldı. Plase'yi vurdu kalenin üstünden dışarıda. Kıl payı kaçtı. Sol ayağımla da plase vurdum. Bir deneyeyim dedim. Aldın topu. Helal olsun. Şuraya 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 şuraya. Vur N B A. Ay yeter be. Vallahi yeter be. Yine sarı gösterecek ya. Vallahi ayıptır ya. La abi ben niye kullanmıyorum? Ver şuraya. Verdim. Vur. Gol attık. Gol attık. Çok şükür ya Rabbi. Everton gol attı. Bir gol daha lazım. Bir gol daha lazım. Pizzi sana serbest vuruşu kullandırmayacağım. Hiç merak etme. Abi frikikleri de bana verseler efsane olur. Bas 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 bas. Önde baskı, önde baskı, önde baskı. Emoç. Emoç pası verdi. Burada kim varmış? Weigl. Weigl ver bir daha bana. Weigl vermedi bana. İçeri istedim. Ya abi verdiğim pasa sen geri zekalı herif ya. Başta aradan pas verse boş kaleye gidecek ya. İlk kupamı burada almak istiyorum. Tamam. Hadi lan. Ver pası. Verdim. Harika. Bir daha almışım. Bir daha almışım ve koşuyorum. Everton koş. Everton. Topu da istedim. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Dakikaya bakar mısınız? Bu işte. Bu N B A bu ya. Pası verdi, bir daha koştu. Ortadan topu istedi, kafayı vurdu ve golü attı. Kafayı vurmadı pardon. Ayağıyla attı değil mi? Everton N B A da buradan içeri kat etti. Ay, elini kaldırdı burada. Çok güzel geldi. Gelişine öyle güzel vurdu ki. Öyle güzel vurdu ki. doksanda golünü attı ve on altı maçta on yedi gole ulaştı. Mükemmel bir performans. Maç bitti. Kazanan biziz. Abi çok iyi galibiyet aldık. Hiç vallahi yalan yok. Mükemmel oynadık. Ya ben çok iyi oynamadım. Yalan söylemeyeyim. Vallahi ben kendi performansımdan memnun değilim. Ama takım olarak kazandık en azından. Bu bizim için önemliydi. Eksi on beş aldık arkadaşlar maalesef. Topa sahip olmayı ben nasıl ayarlayacağım ya? Ben de topa sahip olma falan gibi saçma sapan şeyler isteme hocam. Lizbon deplasmanına gidiyoruz.
Emoç son anda Benfica takımını ipten aldı diyebiliriz. Evet, yorgunum bayağı. Çok son maç çok koştum. İyi ki de koşmuşum. Koşmasaydım kazanamazdık. Lizbon'u yendik mi abi çok iyi olur ya. Tamam yani Porto var ama Lizbon'u eleriz gibime geliyor. Lizbon'da mükemmel bir atmosfer var. Benficalı taraftarları görüyorsunuz. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Bugün de yanımızdalar. N B A ekranlarda bugün yine kırmızı formayla mücadele edecek. sekiz buçuk rating, en az iki gol at. Kaleye bulan şut çek. Hocam saçmaladın. Farkındaysan Lizbon'la oynuyoruz. Köy takımıyla oynamıyoruz. iki gol falan atacağım. Neyse ben yine elimden geleni yapacağım. Yani hoca beni yedek bırakmak için and içmiş gibi. Emoç için pası verdi. Emoç'a bir daha. Emoç alsa. Abi vallahi yeter ya. Üf. Nuno Mendes sarı kart. Dakika üç. Çok erken bir sarı yedi Nuno Mendes. Ama şurada yaptığı müdahale yani çok ayıp bir şey gerçekten. Pizzi yine bir boktan anlıyormuş gibi topun başına geçti. Topu istedim. Grimaldo. Şimdi topu aldım. Evet. Tavares koş. Tavares. Bir daha bana oyna Tavares. Bana oynadı. Alamadım Mattheus'tan. Emoç. Emoç bıraktı şimdi. Biraz yorgunum ya. Hem de bayağı bir ya. Darwin boşta arkadaşlar aradı. Weigl. Ondan bana aradan kaleye baktım. Vurdum. Savunmadan döndü. O top bizde kalır gibi. O top bizde kalır ve Weigl şuraya. Harika. Verdim. Joao Mario orada vuracaktın yavrum. Orada vuracaktın ya. O pas verilmezdi. Otamendi'den bana kaleye baktım. Plase adam. Evet. Pozisyonda kaldı diyor galiba. Çok ileride kaldı. Bu arada golü yedik. Çok erken yedik ya. Vallahi bu kadar da erken gol yenilmez. Hoca sen de vallahi küfür edeceğim şimdi sana. Zor maçlarda diyor ki gol atma. Asist de hiçbir şey istemiyor. Bu maçta istediği şeye bak ya vallahi. Darwin bana pas vermek için beni arıyor. Pas veremiyor çünkü boşta değilim. Hele ya inanılmaz sert. Beşli defans oynuyorlar arkadaşlar. Kontra atağa da harika çıkıyorlar bu arada. Onu söyleyebilirim. Ya hocam çüş artık yeter ya. Vallahi sen de ha. Ya hocam bir de kart falan göstermiyor. Yani şerefsize bak yine uzak topları bana verdi. Bu pozisyondan sonra ilk yarı bitecek. Mateus pas verdi. Paulinho. Ve ilk yarı bitti. Paulinho'dan iki gol yedik ilk yarıda. Rezalet bir futbol oynadık. Çok kötü oynadık. Bir de defans beşli ya. O inanılmaz zorluyor ya. Abi beşli defanslara karşı hiç oynayamıyorum. Bu maçtan sonra eksi yirmi beş yiyeceğiz galiba. <laughs> Bu arada yine bir müdahale. Pas verdim. Everton alabilecek mi? Everton aldı. Ortayı istedim. Kafayı vuracaktım. Bırakmadılar. Top bizde yeniden. Darwin. Darwin. Pizzi. Pizzi neler yapıyorsun? Ver bana. Darwin, Joao Mario abi. Yok abi, fizik olarak bizden çok iyiler. Ver. Vur. Hadi lan. Hadi lan valla. Neden olmasın hadi ya. Gelin gelin, bastırın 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 bastırın. Lan en kötü beraberlik alalım ya valla. Hadi lan. Bas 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 bas. Ulan mal gibi izleme, o yarım çuk mu ne bok ya. Gelmiş izliyor ya. Harika. Joao Mario orayı gör artık ya. Pası verdim. Çok iyi. Kaldırdılar. Kafayı vurmak istedim olmadı. Kafayı vurmak istedim olmadı. Tavares alır. N B A alır. Abi bastırın Allah'ını seversen. Bir ben mücadele etmeyeyim ya. Takımın da mücadele ettiğini görmek istiyorum ya. Bana oynadı. Tavares'e bıraktım. Çok güzel bırakmışım lan, bir bırak beni ya. Tavares'e yakın oynadım. Pası da istedim. Aldım da. Geri oynadım. Bir daha istedim. Bir daha aldım. Bir daha verdim. Bir daha. Lan bana önüme bıraksaydın. Şş, yavaşça dokunacaktın ki. Ulan önümde kalsaydı o top var ya, gelişine bir koyacaktım var ya, yemin ederim. Abi oynasana buraya hadi da. Lan koş sen de geri zekalı hayvan ya. Top istedim ama alamadım. Bas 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 bas. Ayaklarını kıracağım senin var ya şerefsiz. Bunlardan hiçbir bok olmaz ya valla. Ya bir de mal mal seviniyor, kafayı yiyeceğim. Otamendi'yi gördünüz mü? Seviniyor. Allah'ım Allah'ım yarabbim. Niye ben bu gerizekalılarla oynamak zorunda kalıyorum ya. Heh, galibiyet de yani galibiyet diyorum. Lig yani birincilik de gitti. Şu an ikincilik oynuyor. Eksi yirmi beş yedik ve yedeklere kaldık. Lan mal takım oynadı mı? Eksi yirmi beş oynattırıyorsun bana. Antrenmana gideyim de bir. Girdik ama maç saatine kadar yine ilk on birden çıkabiliriz ya. Kimle oynayacağız ki acaba? Evet arkadaşlar, transfer dönemine geçiyorum. Bugün Boavista ile oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ilk on birde kaldık. Ona şaşırdım ben ama kaldık. Ee, herhalde kendimizle Boavista'yı yeneriz. Ligde kaçıncıyız ona bir daha bakmak istiyorum.
Ligde maalesef ikinci sıraya geriledik. Aynen kırk altı kırk sekiz. Çok çekişmeli ya. İnanılmaz çekişmeli ya. Lizbon da geldi. Porto ile maçımız sanki bu işin düğümünü çözecekmiş gibi hissediyorum. Belli olmaz. Bakarsın Porto puan falan da kaybedebilir. Güneş batmak üzere. Mükemmel bir hava var maç için. Yağmur yağmıyor çok şükür. Bizim stat hariç tüm statlarda yağmur yağıyor. Ama Lizbon'da da yağmamıştı sanki. Bu maç kesinlikle kazanmak istiyoruz. Hem de farklı kazanmak istiyoruz. Ben de artık bir şeyler yapmak istiyorum tabii ki. Topu kaptık sanki. Kapmışız. N B A topu aldı. Pası verdi. Pizzi yeniden bana oynadı. N B A mükemmel bir çalım. N B A çekti. N B A çalım denemesi başarılı değil. Pizzi. Weigl. Emoç. Şimdi Emoç'ta kaldı top. Emoç son anda kaleci mi kurtardı, bana mı öyle geldi? Kaleci muazzam bir kurtarış yaptı diyebilirim. Çünkü harika vurdum gerçekten. Bakıyorum. Aynen kaleci inanılmaz çıkarmış. Tebrik ediyoruz. Weigl Darwin'e doğru. Darwin alabilecek mi? Alamadı. Pizzi indir bana. İndirdi. Emoç vurdu kaleci Bracale. ikidir. Çok iyi çıkarıyor. Takımda sanki geçen haftanın yenilgisinin verdiği üzünlük var. Yani hüzün var. Ya da o kafalar hala oradaymış gibi. Ruhlar burada değilmiş gibi hissediyorum. Weigl şimdi bana oynadı. N B A aldı gidiyor. N B A pası verdi Darwin'e. Darwin bir daha bana oynayacak mı? Darwin, Joao Mario. Bana oynadı. Ben de bıraktım Pizzi'ye. Pizzi bir daha bana. Joao Mario. Darwin. Oynamadı ama geç oynadın Darwin. Oo, offside değilmiş lan. Keşke vurmasaydım. Ben dedim herhalde offside. Tavares çok güzel indirdi. Weigl, Joao Mario. N B A harika sıyrıldı. N B A gidiyor. N B A golü attı. Ya ağırlaşmışım vallahi bilmiyorum ya. Koşamıyorum gibi geliyor bana arkadaşlar ya. Çok ağır hareket ediyormuşum gibi geliyor bana. İlk yarı bitmeden N B A golü attı. Takımını bir sıfır öne geçiriyor. on sekiz maçta on sekiz golü var. Mükemmel bir mükemmel gerçekten. Ve ilk yarı bitti. İlk yarıda bir golümüzü attık. Şu an Mario benle oynadı. Ben pas verdim Darwin'e. Witsel Freiburg'a gitmiş. Tavares bana oynadı. Bir mükemmel bir gol. Harika bir aşırtma attı. Bir daha izliyorsunuz golü. Burada Tavares çok şık bıraktı bana. Gerçekten harika girdim topun altına. Çok şık bir gole imza attım. Dakika elli beş, iki sıfır öndeyiz. iki golle ben attım. Henüz asistimiz yok ama.
Etkili geldiler. Şut, defans bırakmadı, harika. Vega, Vega oyuna girmiş. Bayağıdır oyun, oynamıyor sanki ya. Darwin yeniden bana oynadı. N B A çok güzel sıyrıldı. Asiste gidiyor N B A. Asist yapmaya gidiyorum. Acam yeter be. İstedim topu. Aldım da pası da verdim. Eşek herif, eşek herif, eşek herif. Asistimi yedi. Yeminle asistimi yedi. Abi sırtımı dönemedim bir türlü. Şimdi döndüm. Çok güzel çalım attım. Harika gidiyorum ama kaptırdım. Yeniden bana Darwin'e oynadım. Darwin kim oynamış? Buraya Darwin. Darwin yürü. Şimdi topu yeniden bana verdiler. Plase'yi yapıştır N B A. Çarptı ve gol. Darwin mi attı? Asist mi yaptım şimdi ben? Ne oldu? Abi sonuçta yani ben çarptırdım ya. Asist olması lazım ya. Abi golün bir kere bana yazılması lazım eğer asist değilse. Bir daha bakacağım. Ulan mal. Ulan mal, onun önüme geçtim vuramadım. Asist sayılmış yok. Asist sayılmamış. Eşek herif. Hem golüme mani oldun. Evet, Florentino eksik kalmıştı ve oyuna girmiş. Florentino. Weigl bana oynadı. Ben Florentino oynadım. Florentino bana oynamadı. Yerden istedim. Alamadım. Şimdi aldım. Dönüp de vuramadım. Penaltı mı? Penaltı bekleyişleri var. Hakem hiç oralı bile olmuyor. Darwin oyundan çıkıyor bu arada. Topu alacaklar mı? Alamadılar. Aldılar. O da bana oynamış. Pası verdim. Lan bu kim? O sığır koşamıyor ya. Ve maç bitti. üç sıfır kazanıyoruz. on sekiz maçta on dokuzuncu golümüzü attık galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Güzel oynadık bu maçta gerçekten. Kaleciyi bir tane bir tane şutumuzu efsane çıkardı gerçekten. Tebrik ederim kardeş. O çok güzel kurtarıştı. Artı on beşe aldık. Biraz az aldık ama bir şey olmaz. Kupa maçımız var.
Kupa maçını simüle edeceğim arkadaşlar. Reis hızlı simüle et bakalım. Yeneriz diye düşünüyorum. üç bir yenmişiz. N B A, N B A. O iki gol atmışım lan. iki gol atmışım. Oynamadan da demek gol atabiliyormuşuz. Oynamadan gol attık. Acaba eksi mi yedik? Artı on beş. <laughs> Maç reytingi. Çok iyi. Zaten onu da alamazsan halin yaş. elli iki, elli bir, kırk altı. Lisbon yine kaybetmiş. Harika. Bir işte Paços. Paços'ta oynuyoruz. Paços'tan sonra kimleymiş? Paços'tan sonra iki maç var ve sonra Real Betis'le. Ya yine Betis diyorum. Ulan nedir bu? Keşke Betis olsaydı. Dünden beri Betis, Betis, Betis şaşırıyorum ya. üç üç kalmışız arkadaşlar. Ma Aa, üç üç kalmışız. Ben gol atmamışım. Eksi yirmi beşi kilitlediler bana bu arada. Eksi on beş. Tamam, sıkıntı yok eksi on beşte. Berabere kalmamız hiç iyi olmadı bu arada arkadaşlar. elli iki ama onların bir maç eksiği var. elli beş yapacaklar. Vallahi şampiyonluk gidiyor ya. elli beş yaptılar. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölüm Real Sociedad'la oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi maçı. Tabii ki de heyecanlıyım. Mehdi Taremi haftanın oyuncusu olmuş. Çünkü ben iki maç simüle ettim. Yoksa bendim. Bugünlük bu kadar diyeceklerim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiria.